Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. iki bin yirmi dört yılının Nisan ayı yani Ramazan ayında Afganistan'da bulunan Gönüllü Kızlar Grubu olarak Afganistan'ın Faryab vilayeti Karamkul ilçesinde kırk ihtiyaç sahibi aileye gıda yardımı dağıtıldı. Hayırsever hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Rabbim yardım eden ve vesile olan herkesten razı olsun.
Rahmete Huda size rahmet. Huda diliňizi, Huda ýüzüňizi, her ýerde bolsa Huda kamyýap, Huda myrat maksadyňyzy rozaňyz Allah'ın özi kabul etsin. Sadakaňyz.